Kolunu kır. Ah lan. Kaçıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny Chapter 2 oynuyoruz. Evet, daha Granny'yi zar zor bitirmişken bir de kocası geldi. Hemen basalım. Buralardan normal var. Evet, normalde dursun, sıkıntı yok. Hemen şeye basalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Böylece böyle Granny videoları daha çok gelir. Ve bu oyunda hiçbir videosunu izlemedim. Yemin ederim ki bak. Sıfır bilgi, sıfır şey. Hiçbirini bilmiyorum. Yani nereden kaçacağız onu da bilmiyorum. Hangi eşyalar var onu da bilmiyorum. Bir tane silah var sadece, onu biliyorum. Onunla da Granny ile Grandpa'yı öldürebiliyoruz. Bura nereye? Oğlum bura çok değişik lan. Beyaz yatakta da olur. Buralarda ne var şimdi? Altı doğru bir iniyor. Evet, burada kaçabiliyoruz. Ne lazım buraya? Spark plug. Gasoline. De start diye boat yet lazımmış. O neyse. Hemen şöyle gidelim. Da yaratıklarımızı da görmedik. Lan önüme çıktı bir an ya. Oğlum. Tamam, sakiniz sakiniz. Gün 2. Videonun 6 dakika olduğuna bakmayın arkadaşlar. Hatta ben şunu şöyle yere alayım da. Hemen şurada bir yer var. Orada bir şey var mı? Yok, tamam. Allah kahretsin, zile bastım. Yok bir şey, sakin sakin. Kilitli bura.
Oh, silah lan. French. Vallahi silah bulduk. Gelin bakalım Granny. Hayırdır lan sen? Al lan. Lan ne oluyor? Git lan. Uzak attı bir daha. Nereden görüyor? Kadının görme yeteneği de gelmiş ya. Alamıyoruz mu şuradan benim? Gider misin bir? Hadi ben yok hadi git. Gitti mi? Bak! Şu ses gelince geliyor demek zaten. Lan ölmedi. Oğlum nasıl ölmüyor ya? Sıkıyorum o kadarı. Allah Allah. Ya sıkıyorum o kadar ölmüyor ya. Ya Rabbi. Tamam, sakin olalım. Sakin makin olmayalım oğlum. Nasıl ölüyor? Mermi de yok. Ne yapacağım? Mermimiz de bitti.
Git artık.
Do you want to play hide and
Gözüm yandı ya. Bak bir de tuzak koydu. Ay! Ben seni göremiyorum. Gider misin? Git artık. Göreceğim şunun yüzünü. Helikopter anahtarı ne ya? Gözüm yanıyor lan. Şu şeyden acaba şunu takayım da. Yüzümü göremeyeceksiniz ama şu ışık çok fena vuruyor. Gözümü yakıyor. Anacığım kasım.
Granny burada doğuyor değil mi? Ne yapacağım ben? Ne yapmayı bekliyorsun? He? Ne yapayım ben? Gün 5 bu son yazması lazımdı ama. Bir şey yok ki oyunda. Allah. Grandpa öldü mü? Nerede mesela? Helikopter diye bir şey var. O nerede? Üst kata çıkmayacağım. Üst katta Granny var. Buraya baktık. Hoş geldin Grandpa. Mermi de orada ya. Şu denizde de canavar var. Bir bak bulup kaçabilir miyim ki şöyle? Şu aralarda sıkışıp. Kaçamazmış. Beni sıkıştıracaksınız. Ne olur. Yapmayın. Hayır. Grandpa, Grandpa o kolunu kır. Game over. Bir de bekle lan. Pratice oynayacağım. Pratice mod. Yani onlarsız. Dur bakalım onda kaçabileceğim. Çünkü oyunda bir şey yok. Bakmadım, her tarafa bakacağım. Bekleyin. Kaçabilirsem ben malım yani. Ben oynayamamışım oyunu. Hemen gün 1'de başlayalım. Yani gün 1'de ölmeyiz herhalde. Canlan canlan canlan. Evet, Practice modda da geçersek ama geçemezsek yani oyunda bir sorun var. Geçersem bende bir sorun varmış. Bu ne? Spark plug, evet, şeyin anahtarı dursun burada. Bu şeyin adı neydi ya? Alttaki geminin. O gemi mi? Orada bir şey yok. Hemen hemen hemen. Çok oyalamak istemiyorum sizi arkadaşlar.
Bak mesela gazı nereden bulacağız? Gasolin. Yanlışlıkla bir şey açtım. Et. Mikrodalga hayat. Boat key. Gemi anahtarı. Gazı da bulursak kaçıyoruz bu arada. Şurada dursun burada. Hemen şuraları açalım bir. Belki bir şey çıkar. French. Ha, bunu açmak için ne lazım? Ha, açtım lan. Bu buraya mı geliyor harbiden? Alta ne lazımdı ya? Gasolin lazımdı bir. Başka ne lazım? Bak her tarafa baktım şu an neredeyse. Security key diyor. Ya şu an her tarafa baktım. Yani oyunda sorun varmış. Lan. Ana şeyden kaçacağım herhalde. Bekle bakalım. Kaçabileceğim mi ki? Hepsini bir takayım. Şuraya ne lazım? Onu nereden bulacağım ya? Hadi. Spark plug. Bu üstte miydi lan? Şu ne şu? Şu. Ana kaçtık lan. Bende sorun varmış. Oğlum be aga be. Kolaymış aslında. Bunlar ne lazım? Üstte vardı zaten. Evet. Hemen üsttekini de alalım. Ve kaçalım.
Nerede onu ben nereye attım? Evet. Kaçıyoruz. İlk defa kaçacağım bundan da. Na, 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 na. Bu oyundan da kaçtık be. Lan pratikte de bir şey olmaz. Aa bak. Bende sorun yokmuş. Steering wheel istiyor. Hemen onu da bulayım arkadaşlar. Siz burayı izlemeyin. Arkadaşlar, şu an yapıyorum. Her tarafa baktım. Bir şey bulamadım hala. Şu kız öldürüp duruyor. Şuraya bakacağım. Eğer orada da bir şey yoksa. Eti de alamıyorum ya. Şunu koysam bir. Oraya bakarım. Orada da yoksa zaten. Her tarafa baktım çünkü arkadaşlar. Lan dur bir! Eti koyuyorum, dur bir ya. Eti de koydurtmuyor. Kendisi yiyecek. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.